Değerli izleyicilerimiz, Şehit Kamil ilçemize bağlı Güvenevler Mahallesi'ndeyiz. Güvenevler Mahalle Muhtar Adayı Nilüfer Baykara ile birlikteyiz. Nilüfer Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Seçim çalışmaları nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Neler yapıyorsunuz?
Şu an çalışmalarımız, evleri geziyoruz.
Hı hı.
Sosyal medyada paylaşımlarımız oluyor.
Hı hı.
Komşularımızın destekleri çok fazla. Şu an güzel gidiyor. Afişlerimizi dağıtıyoruz.
Evet. Peki Nilüfer Baykara kim? Sizleri, bizler ve seçmeniniz tanımak isterse neler anlatırsınız bize?
Evet.
Nilüfer Baykara kim?
Nilüfer BAYKARA, Güvenevler Mahallesi Muhtar Adayı. 1971 Araban doğumluyum. Moda tasarım mezunuyum. Eşim ziraat mühendisi. 3 çocuğum var. Kızım göğüs hastalıkları uzmanı. Diğer kızım psikolog, ergen ve çocuk terapisti. Oğlum hala
Eğitimine devam ediyor.
eğitimine devam ediyor.
Evet.
Evet.
Peki efendim, şimdi muhtarlarımız, her mahallede çok sayıda muhtar var. Muhtarlarımızın birçok projeleri var. Hani bu projeler içerisinde neler yapacaksınız, neler konuşuyorsunuz seçmeninizde, seçmeninizin sizden beklentileri neler?
Benim için halkın, komşularımın, mahallemin önerileri çok önemli. Onların isteklerine kulak veriyorum.
Nilüfer Hanım, her mahallenin kendine has sorunları var.
Evet.
Peki Güvenevler Mahallesi'nin öncelikli sorunları neler?
Evet. Şimdi şöyle, Güvenevler Mahallesi otobüs hatları, bütün parklarda güvenlik kamerası, okul çevrelerine kameralar, toplu taşıma güzergahı ve saatlerinin düzenlenmesi, sportif faaliyet alanlarının oluşturulması, kadınların eğitim ve sosyal alanlardaki eksiklerinin tamamlanması ve kadın temsiliyetinin güçlenmesi, cadde sokak dekoru dizaynı, temizliğiyle çalışmalar düşünüyorum.
Peki Nilüfer Hanım, gençlerle ilgili bir düşünceniz var mı? Onlar için ne yapacaksınız?
Evet, gençler için düşüncelerim var. Çocuklarımız mahallede Nilüfer teyze bizim için neler yapacaksın diyorlar. Onlar için spor faaliyetler düşünüyorum. Basketbollar, voleybollar, voleybol, takım kurmayı düşünüyorum.
Takım mı kuracaksınız?
Evet, çünkü çocukları çok seviyorum. Benim de 3 tane çocuğum var. Gençlerimizin yüzü gülsün, ders çalışacak, sınavlara hazırlanacak alanlar düzenlemek istiyorum. Çocuklarımızın mahallede rahat gezebilmesi, oturup sohbet edebilecekleri yerler, spor faaliyetlerini güzel bir şekilde uygulayacağı yerler düzenlemeyi düşünüyorum. Mehmet Bey, şunu da eklemek istiyorum. Mahallemizde bazı şikayetler alıyorum. Sokak hayvanlarıyla ilgili, çocuklarımızın korktuklarıyla ilgili. Bunlarla ilgili çalışmalar yapmak istiyorum. Parklarımızın, caddelerimizin, sokaklarımızın eksiklikleri olduklarını söylüyorlar. Parklarımızda ışıklandırmalar, caddelerimizde Caddemizin temizliğinden şikayetleri var. Otobüs güzergahlarımızın düzenlenmesi gerekiyor. Hani böyle bir renk gelmesini istiyorlar.
Nilüfer Hanım, arkadaşlar not bıraktılar. Kızınız gelmiş galiba. Alalım mı yayına?
Öyle mi? Olur, tamam, siz bilirsiniz.
Evet, gel, gel kızım, gel bakayım.
Merhabalar, iyi
Gel.
Aa,
çekimler.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Anne, <laughs>
evet, hoş geldin anneciğim.
Elvan Hanım hoş geldiniz.
hoş bulduk, merhabalar.
Program başlangıcında anneniz sizlerden de bahsetti. Anneniz Güvenevler Mahallesi Muhtar Adayı. Birlikte de çalışıyor musunuz? Yardım ediyor musunuz annenize?
Evet tabii, yani ailesi olarak zaten her zaman yanındayız. Bu süreçte de çok yakın temas çalışıyoruz annemle birlikte. Biz zaten annemi destekliyorduk ama Güvenevler Mahallesi'ne muhtar adayı olması için aslında vatandaşlar cesaretlendirdi annemi. Çok fazla talep de oldu bu süreçte. Özellikle kadın muhtar istediklerini de söylediler. Bir de güler yüzlü olmak çok önemli, ulaşılabilir olmak çok önemli.
Evet.
Şeffaf olmak, özümüzün sözümüz olduğu adil bir ve genç ve dinamik bir sistemle devam etmek, çalışmak çok önemli bu süreçte.
Peki birlikte gidiyorsunuz. Anneniz anlattı ama şöyle kısa olarak siz de bahseder misiniz? Seçmen ne istiyor annenizden?
Evet.
Şimdi bayan olmanın elbette ki avantajları vardır. Bayan annedir, bayan abladır.
Evet. Hı hı.
Bayanın bir mahallede muhtar adayı olması gerçekten bir avantaj.
Evet.
Neler konuşuyor, ne bekliyorlar, ne istiyorlar sizlerden veya mutlaka birlikte yapmış olduğunuz projeler var.
Hı hı.
Anneniz anlattı ama böyle kısa bir üzerinden geçerseniz.
Evet. Aslında şöyle, komşuluk hukuku kadınlar için çok önemlidir. Oturduğumuz tüm mahallelerde bu komşuluk hukuku konusunda annem çok akıllarda kalmış bir kadındır.
Evet.
Muhtarlık adaylığından önce de, yani önceki süreçlerde de annemden zaten talepler kapısına dayanırdı, söylenirdi. Gece saate bakmaksızın o komşuluk hukukunun verdiği cesaretle annemle bir şekilde iletişime geçerlerdi. Güvenevler Mahallesi'nde şöyle otobüs güzergahı ve saatlerinde düzenlenme yapılması gerekiyor. Bütün parklarda güvenlik kamerası, okulların çevresinde güvenlik kamerası, çünkü çocukların güvenliği çok önemli.
Evet.
Sportif faaliyet alanlarında bir...
Evet, annem bir basket takımı kuracağız
Evet,
Aynen, evet.
diyor.
evet, evet.
Çocuklarımız için düşünüyorum onu.
Evet. Bir de kadınların eğitim ve sosyal alanlarındaki eksikliklerin tamamlanması çok önemli. Yani kadın temsiliyetinin güçlenmesini istiyoruz biz. Cadde, sokak dekoru, dizaynı, ışıklandırmalar, bunlar da çok önemli. İnsana biraz da moral veriyor çünkü motivasyon çok önemli yaşadığımız yer.
Evet, evet.
Bir de şöyle tabii mesleki bir tarafı var benim için. Mesleki kimliğimle alakalı. Çocuk ve ergen terapistiyim ben ve maalesef aile hekimlerinde psikolog yok. Özellikle deprem sürecinden sonra psikososyal desteğin önemini daha iyi anladık biz.
Evet.
O yüzden bizim iddiamız, vaadimiz psikososyal destek çalışmaları, bir ruh sağlığı merkezi aktif şekilde çalışmasını istiyoruz. Çünkü aile hekiminde de ulaşılabilir bir psikolog yok maalesef. Kermes ile üreten kadınların el emeklerini satması, onlara ekonomik destek vermek, sokak hayvanları için bakım evleri ve belediyenin veterinerlik hizmetlerini aktif şekilde kullanabilme, sağlık durumu iyi olmayan engelli, yaşlı, bakıma muhtaç mahalle sakinlerimizin aylık sağlık taramaları, daha sonra mahalle sakinleri için WhatsApp istek ve ihbar hattının kurulması.
Evet.
Bunlar çok önemli detaylar.
Çok güzel. Evet, çok farklı bir proje bu.
Evet.
Herkesle, bütün komşularınızla o zaman bir irtibat halinde olacaksınız.
Tabii.
Sorun ve şikayetleri
Aynen.
Tabii ki.
anında değerlendirmek noktasında.
Evet.
Evet, bütün mahalle bizim komşumuz bu arada.
Evet.
O komşuluk hukuku dediğim Güvenevler Mahallesi'nin tamamı aslında kastettiğim komşu.
Bizler 70'li yılların, 80'li yılların komşuluğunu hala devam ettiriyoruz.
Peki, evet, buyurun. Çok güzel.
Evet, gelenek göreneklerimiz hala devam ediyor. Habersizce kapıları çalıyoruz. Birbirimize gidip gelebiliyoruz.
Peki, tarafsız bir soru sorayım sana.
Buyurun.
Güvenevler Mahallesi güvenilir bir muhtara kavuşacak mı?
Güvenilir, şeffaf, denetime açık. Çünkü denetleme çok önemli. Sosyal adaleti benimseyen, kişiye özel çözümler üretebilen, kapısını rahatlıkla çalabilecekleri, güler yüzlü ve genç ve dinamik bir kadroyla biz o sürece çıktık aslında.
Evet.
O yüzden adı gibi Güvenevler Mahallesi'ne güvenli bir el değecek, bir kadın eli değecek.
Teşekkür. Destek kızım da. Evet.
Bir de biz hep kadınlarla başladık bu yola.
Evet.
Nasıl başladıysak da öyle bitsin. Mahalleyi kadınlar değiştirsin diyoruz biz.
Nilüfer Hanım, programımızın sonuna geldik. Buradan Güvenevler Mahalle sakinlerine, seçmeninize son mesajınız ne olacak?
Güvenevler Mahallesi'ne çok teşekkür ediyorum. Her zaman beni desteklediler, yanımda oldular, benimle beraber dolaştılar, paylaştılar, sosyal medyada da yanımda oldular, birebir de yanımda oldular. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki Güvenevler'de oturuyorum. Versinler yetkiyi, görsünler etkiyi.
Oo, süper, süper.
Çok teşekkür ediyorum Güvenevler halkına.
Bravo.
İyi ki varlar.
Elvan Hanım, annenin siyaseti de öğrenmiş, spot diyor.
Evet.
Slogan kullandı. <laughs> Evet,
Aynen.
Evet.
sizin var mı bir mesajınız?
Mesele bir gören olmadığında da adaletli ve kaliteli iş yapabilmektir. Bir de sözdür insanları bir arada tutan bu arada. Bizim sözlerimiz var Güvenevler Mahallesi vatandaşlarına. Kaliteli ve adil hizmet vaadiyle inşallah bu yolu sonlandıracağız.
Bana güveniyor musun kızım?
Aa, <laughs> sorulur mu tabii?
Efendim, ben de sizlere başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, Güvenevler Mahallesi Muhtar Adayı Nilüfer Baykara'yı programımıza konuk ettik. Kendilerine başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.